Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma tekrardan. Bugün boş bıraktığımız akvaryumları gösteriyorum size. Bu akvaryumları ben kendim dizayn ettim. Taşlarını topladım. Taşlarını topladığım yerleri de ben size tarif edeceğim. Derelerden falan topluyoruz taşları. Şöyle arkadaş içini gösterebilirsin. Bu taşların çoğunu ben derelerden topladım. Canlı bitkilerim öldü. Bakmadığımız için öldü. Ama canlı bitki akvaryumda yapacağız. Bunların içine sizce ne besleyelim arkadaşlar? Cins lepistes getirtmeyi düşünüyorum. Koyu lepistes getirtirebilirim. Cins lepistes olarak full red getirtirebilirim. Full blue getirtirebilirim. Şöyle burası da bizim satış akvaryumumuz. Oraya da çekelim. Satış akvaryumu melek balıkları var şu anda elimde. Çeşidi azalttım. Hangi çeşitler getirmemi isterseniz yorumlarda belli edin. Ben ona göre çeşit getireceğim buraya. Şöyle devam edelim. Tetralar. Yukarıya çıkalım. Lepistesler. Lepistes balıkları. Buradan ben bunları koydum. Bunların içine yavru alıyorum. Aldığım yavruları da bu aşağıdaki akvaryuma atıyorum. Yavrular gözüküyor mu? Tam bilmiyorum ama. Şöyle devam edelim hacı. Burası akvaryum bölümü. Şöyle bir geniş çekelim burayı. Böyle genişçe bir çek. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burayı kuş bölümü yapacağız. Şu gördüğünüz karşı tarafı. Bunlar da kedi köpek kıyafetleri. Kuş bölümü yapacağız. Buraya 3 katlı kafes gelecek. 3 tane salma kafes, papağan vesaire yapmayı düşünüyoruz. Onda da siz söyleyeceksiniz hangi kuşları getirttireceğimizi. Şöyle devam edelim. Kapının önünde çekelim. Ve son finish videosu verelim. Burası da bizim kapımızın önü. <laughs> Yerimiz Konya'da. Ütopya Pet Shop. Hepinizi bekleriz. Evet. Akvaryumda ne besleyeceğimizi söyleyeyim. Görüşürüz. Bay bay.